Musul'a bağlı Telafer ilçesindeki bostanlıklar, Irak'ın en büyük meyve bahçeleri arasında yer alıyor. Nar ve incir başta olmak üzere birçok çeşit meyve ağacına ev sahipliği yapan bölgede yaklaşık beş yüz dönümlük meyve bahçesi alanının yüzde altmışını incir ağacı oluşturuyor. Nar ve incir ağaçları Subaşı bölgesinden Burkat Dişili, Kasaphane ve Parçabağ'dan Sualtı bölgesine kadar uzanıyor. Telafer'deki bostanlık sahibi Lüey Abdülgani, incir meyvesinin lezzetli tadı olan nadir çeşitleriyle öne çıktığını anlattı.
Məsələn, indi üçüncü ayda ağaçlar açar. Xıdırəzdən sonra ağaçlar açar. Yerşir pakkuz tutar. Görürsək pakkuzu. E, gəlir <coughs> altıncı ay. Bu yıl maşallah sələf oldu. altıncı ayın on üçündə incir taparıq. Quz tutar e, dördüncü ayın iyirmi beşi, iyirmisindən artıq tutar, dügünlənir. E, ilə dördüncü aydan artıq çəkər hər ikimi altıncı ay yel inciri bişər. Yel inciri e, nə qədər da olasa on gün, on gündən az. E, indi yel inciri çıx çarşıya yoxdur. Bəs taraflardadır. Mışara. Mışara indi bu bir mışaradır. İçində neçə ağac olar? Av dörd ağac olur. Av altı ağac olur. Bu qarar büyüklüğüne, küçüklüğüne.